Ve bir diğer oturumumuz olan pediatrik grupta dinleme ve öğrenme başlığına geçeceğiz. Oturum başkanımız Sayın Profesör Doktor Özgür Tarkan olacak. Moderatörümüz Esra Özcebe olacak. Aramızda iseler eğer sahneye davet edeyim kendilerini. Öncesinde bir konuşmanız olacak mı? Hemen başlayacak mısınız? Buyurun başkanım. Size devrediyorum.
Değerli meslektaşlar, değerli katılımcılar, e, oldukça ilginç, farklı bir kongre. E, kongrenin düzenlenmesinde katkısı olan e, Ahmet Ataş hocamıza, e, Duymer'in işitme cihazlarına e, teşekkür ediyorum. E, ben daha fazla sözü uzatmadan e, moderasyon için sözü e, Esra Özcebe Hoca'ya veriyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Ee, Sayın Kongre Başkanımız, Kongre Düzenleme Kurulu üyeleri, hepinize değerli katılımcılar, uzun yoğun bir gün. Tekrar hoş geldiniz demek istiyorum ve sözü hocamız Profesör Doktor Sayın Burak Doğangün'e bırakmak istiyorum. Kendileri öğrenme ve işitme ile ilgili sunumlarını yapacaklar. Buyurun.
Merhabalar, iyi akşamlar herkese. Ee, başta Ahmet Hoca olmak üzere tüm düzenleme kuruluna çok teşekkür ediyorum. Ben çocuk ergen psikiyatri olarak e, bir genel giriş yapacağım. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Ahmet Hoca ile birlikte birçok çalışma yaptık, birçok çalışmalar yapıyoruz. Aslında psikanalitik kökenli psikoterapistim. Cerrahpaşa kökenli, Cerrahpaşa'nın öğrencisi olarak devam ettiğim bu süreçte e, şu an çocuk ergen psikiyatrisi alanında çalışıyorum. E, tahmin edeceğiniz üzere bir psikiyatrist olarak teknolojiyle çok aram iyi değil herhalde. Buna rağmen halime bakmadan yapay zeka ile ilgileniyorum. Yapay zeka ile ilgilenirken ama PowerPoint sunumlarını çalıştıramıyorum. Geçen hafta da böyle bir şey oldu Odyoloji Kongresi'nde. Umarım bugün çalışır. Ee, işitme ve öğrenmeden söz ederken önce çocuk dediğimiz kavram ve buna detaylı bakmakta fayda olacak. Çocuğu dört ayaklı masa gibi düşünmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Biyo, psikososyo-kültürel varlık olan bu çocuğa herhangi bir şey verirken bir başka deyişle bir ekibin belki oluşturmuş olduğu o bilgi organizasyonunu sunarken masanın dört ayağının sağlam olması gerekiyor. Aksi takdirde ne kadar iyi ve ne kadar donanımlı bir girdi, yani bir ürün verirseniz verin, masanın e, bir yanından aşağı düşüyor. Biyo, psikososyo-kültürel bakış açısı bu açıdan çok önemli. Özellikle de ben bu psikolojik yani ruhsal bakış açısının Biz e, medikal alanda çalışan insanlar tarafından e, bir miktar böyle pas geçildiğini düşünüyorum. E, bir üst ayağı da belki felsefe pas geçiliyor. O yüzden belki sunum çalışması da çok çok belki önemli olmayacak ama genel bir giriş yapmak istiyorum. Siz duyularla ilgili yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz. Ben de buna bir harf eklemek istiyorum belki bugünkü sunumumda. Duygu kavramını daha yoğun bir şekilde vurgulamaya çalışacağım. Çünkü bu duygu kavramı ya da duygunun öğrenilmesi meselesi e, genetik olarak, yani biyolojik anlamda bir belki altyapıya ihtiyaç duyarken aslında ruhsal bir gene de, yani o genezis kavramındaki köke de ihtiyaç duyuyor. Psikanalitik bakış açısı da burayı aslında iyi işlemiş, iyi çalışmış. Ama öğrenme dediğimiz kavrama şöyle genel bir bakış açısıyla bakacak olursak, öğrenme dediğimiz şey aslında alışveriş. Dışarıdan alınan bir şey içeriye alınıyor. Aynı duyuların aracılığıyla olduğu iç dünya dış dünya meselesi gibi. Alışverişte de önce belki ihtiyaçlar belirleniyor, gidilip dışarıdan alışveriş yapılıyor ve ondan sonra eve getiriliyor bu eşyalar. Bu eşyaların eve girmesi önemli, değil mi? Çok dar bir kapı olduğunu düşünün mesela. Evin içine sokamazsınız. Aynı çocuk ergen psikiyatrisinin en temel alanlarından bir tanesi olan dikkat fonksiyonu gibi. Ama motivasyona ihtiyaç var, enerjiye ihtiyaç var. İçeriye alınan o eşyalar daha sonra organize ediyor, düzenleniliyor. Mutfağa gidecek mutfağa, banyoya gidecek banyoya, salona gidecek salona götürülüyor ve sonra ihtiyaç halinde o eşya, o nesne kullanılıyor. Yani öğrenmede olduğu gibi bir recall etme prosesi söz konusu. Yani bilgi işlemleme süreci, bilginin alınması, organizasyonu, kaydedilmesi, depolanması ve ondan sonra gerektiğinde çıktı alınması şeklinde giden bir süreç. Aynı beynin çalışması gibi. Beyinde kortikostriatotalamo-kortikal yolakların bir adeta e, şirket gibi çalışması şeklinde olan bu durum e, çok benzer bir şekilde günlük hayatımızda da oluyor. E, bu bağlamda bakılacak olursa öğrenmeye en önemli belki aracılık eden duyulardan bir tanesinin işitme olduğunu söylemek hiç de güç değil. Hem nörobiyolojik açıdan baktığımızda bunu destekleyen birçok çalışma var.
Özellikle işitme ile ilgili problemi olan insanların öğrenme, diskriminasyon, ayırt etme ile ilgili problemleri olduğunu gösteren birçok yayın var. Hem de bizim biz çocuk psikiyatristlerinin alanındaki bir özel konu olan özgül öğrenme bozukluklarında bu işitsel ayrımlaştırmanın oldukça zor olduğu, zaman zaman harflerin birbirine de karıştığını biz biliyoruz. Burada temel nörofonksiyonel, nörofizyolojik, nöroanatomik bölgeler daha çok temporoparietal bölgenin yine kortikostriotalamokortikal yolaklarla işleyiş kazanması ama bir kopilot var ki bence son yıllarda özellikle bu alan üzerinde oldukça fazla durulmaya başlandı. Bu çok sevindirici. O da vestibüler sistem, denge sistemi, yani bir başka deyişle bu serebeller fonksiyonlar. Özgül öğrenme bozukluğunda da biz bunu görüyoruz. Dikkat fonksiyon bozukluğunda da görüyoruz. Serebeller disfonksiyon olduğu zaman kişinin öğrenmesiyle ilgili problemler oluyor. Harfleri ayrımlaştırma, ince kaba motor fonksiyonlarda bozukluklar e, ve de işte vizyospasiyel, üç boyutlu görebilme ile ilgili sorunlar öğrenmeyi etkiliyor. Bu işin sosyal çıktısı da en çok yasalara yansıyor. Bizim yasalarımızda da mesela bu var. Çocuğun ceza ehliyetini değerlendirirken biz on iki yaş itibariyle artık soyut düşüncenin geliştiğini varsayarız ve on iki on beş yaş arası ceza ehliyeti değiş-, değerlendirilir. Ama nerede özel bir durum vardır? İki durum varsa tekrar gözden geçirilir bu durum. Birincisi, doğuştan işitme engeli olan bir birey varsa o zaman hemen üç yaş daha öteye atar. İkincisi de davranışlarını yönlendirme açısından bir sorun oluşturacak psikiyatrik bozukluk varsa. İşte bu biyo, psiko, sosyo, kültürel bakış açısıyla baktığımız çocukta işitme bu düzeyde önemli. Psikanaliz ne diyor peki? Hani bitirirken ben biraz da böyle vakti de ekonomik kullanayım, diğer konuşmacılara da vakit kalsın diye duyudan duyguya geçerken şunu söylüyor. Diyor ki bebekle anne arasında bir farklı telsiz ve verici frekansı vardır. Bir çocuk doktoru Winnicott, primary maternal preoccupation, yani annenin hamile olduğu dönemde sonları ve doğum sırasında bir delilik geçirdiğini söylüyor. Bir delilik süreci. Bunu anneler çoğu zaman hatırlamaz, babalar hatırlar diyor. Ve bu bir aslında kalibrasyondur bir anlamda diyor. Yani telsiz verici arasındaki kalibrasyon gibi, işitme duyma gibi düşünün. Anne bebeğin çıtırtısını, bebeğin sesini, bebeğin ağlamasını başkalarından çok daha fazla duyuyor. Çünkü ona kanalize olmuş durumda. Ve o anne bebeğin canı sıkıldığında, Üzüldüğünde, kaygılandığında, korktuğunda, canı acıdığında verdiği, hemen hemen her zaman verdiği aynı tepki olan ağlama tepkisini ne yapıyor? Dekode ediyor, çeviriyor, tercümanlık yapıyor. Buna beta ögeleri, annenin yaptığı çevirme işlemine ise alfa ögeleri diyor bir başka psikanalist Bion. Ve de bu işleme de kelime oyunu yaparak alfabetizasyon diyor. Alfabetizasyon. Yani bir başka deyişle anne bebeğin hem tercümanı oluyor hem de infant, yani dilsiz olan bu nesnenin dili oluyor. O yüzden de ana dili diyoruz. Ana dili böyle gelişiyor. İşte hayatın o ilk dönemindeki işitme, görme, tutma, holding kavramlarının bir entegrasyonu sonucunda ruhsal yapı gelişiyor ve bir inşaat gibi düşünecek olursak dört tane D ile organize oluyor. dört D, hani üç D, üç boyutlu var ya, three dimension. Ben dört D, dört boyuttan söz edeyim, ondan sonra sözlerimi noktalayayım. Birincisi ve apartmanın en temeli olan duyular. Duyular pek görülmüyor ama apartmanın sağlam olmasını sağlayacak en önemli şey o. Çünkü benle öteki, nesne ile özne arasındaki geçişi, içle dış arasındaki geçişi duyular sağlıyor. Gözlerinizi kapasanız, kulaklarınızı kapasanız, nefes almasanız daha doğrusu, burnunuz tıkalı olsa, e, o duyuyu hissetmeseniz, siz yoksunuz, ben de yokum, otistik oluruz. Birinci de duyu. İkinci de canlı etkileşimle oluşan demin bahsettiğim anne bebek ilişkisi duygu. Ondan sonra zaten hani Descartes diyor ya, düşünüyorum öyleyse varım. O duyguyu hissediyorsa bebek daha sonra bir iç dünyası oluyor, empati kurmaya başlıyor, var oluyor. Üçüncü de düşünce ve bunu ifade edeceği araç olan önce reseptif, sonra da ekspresif dil gelişiyor. Yani dördüncü D olarak da dili söyleyebiliriz. İşte işitme ile öğrenme arasındaki fonksiyon belki çoklu olsa bile bu düzeyde önem arz ediyor ve muhtemelen gelecekte de bunun üzerine çok daha fazla araştırma yapılacak. Bu bağlamda da e, önemini koruyor. Ben tekrar davet için ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Sayın Hocam, çok teşekkür ederiz. E, hocamıza e, soru sormak isteyen katılımcımız var mı? Lütfen, buyurun hocam. Bir, bir mikrofon e, isterseniz.
Mikrofon galiba.
Ya da dili şey yaparken eşit düzeyde fonksiyon gören çoklu bakıcısı varsa anne, bakıcı, anneanne, babaanne her neyse ya da her kimse, farklılık yaratıyor mu böyle bir şey, yoksa çocuk için aynı şey midir? Çok karşılaştığı mıdır? Nedir?
Ee, tabii kalitesi önemli. Herhalde onu kapamak gerekecek. Kalitesi önemli buradaki etkileşimin ama anne olarak bahsedilen şey ayrı, aslında, aslında caregiver olan, yani nursing denilen bakımı veren kişi ama nörobiyolojik anlamda tabii ki biyolojik anne. Çünkü o demin bahsettiğimiz dokuz ay on günlük bir avantajı var. Yani o biyolojik fonksiyonlar. Bu bağlamda anne sesini bebeklik döneminde diğerlerinden ayırt edebildiğine dair de çalışmalar var. Buradan yola çıkarak bir çıktı olarak hem etkileşimin hem biyolojik anlamdaki o oksitosin fonksiyonunun, dopamin fonksiyonunun fonksiyonlarının geçişinin hem de sosyal kontağın bir araya gelmesiyle annenin üç, dört, beş basamak, biyolojik annenin üç, dört, beş basamak daha önde olduğunu söyleyebiliriz. Annenin vefat ettiği yerde, annenin olmadığı yerde, başka bir bakım verenin olduğu yerde de annelik fonksiyonunu o devralıyor, devralıyor tabii.
Aslında soru aynı ortamda. Yani çok diyelim ki altışar saat aralıklarla bakıyor bu üç insan.
Ben de onu,
Anne, anneanne, babaanne diyelim. Üç insan.
onu vurgulamaya çalıştım. Varsayalım ki öyle bir çalışma yaptık. Herkese altışar saat bölüştürdük. Yine de anne avantaj, biyolojik anne avantaj.
Evet. Buyurun.
Evet. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Harika bir özet oldu. Duygu, e, duyu, duygu, düşünce, dil. Yani harikulade bir özet oldu. Ben çok etkilendim. Çok kısa sürede konuştunuz ama şimdi duyuları regüle etmekte bir takım avantajlarımız var. Duyuları görüyoruz, çok soyut kalmıyor. Dokunmak, görmek, işitmek. Ee, çocuğun gelişiminde de bu regülasyon basamaklarını belli ölçüde rehabilitatif anlamda biz e, regüle edebiliyoruz. Ee, bir sonraki aşamaya geçtiğimiz zaman duyular. Şimdi duyu noktasında rehabilitasyonla uğraşan bireyler olarak bizler açıkçası işin o kısmını çok iyi analiz edemiyoruz ki bu sizin daha çok ilgi alanınız ve çalışma alanınız. Fakat bir sonraki aşama düşünce ve dile geçmek için de bu yapısal segmentin çok e, güçlü olarak oluşturulması gerekiyor. Bu noktada hem aile hem rehabilitasyon çevresi çocuğun duyularını e, dikkate alırken duygularını yeterince dikkate almıyor. Çünkü bu konularda çok da yeterli hissetmiyoruz kendimizi. Ve karşılaşmış olduğumuz duygusal değişimleri de deneyimleyerek biz de e, karşımıza aktarmaya çalışıyoruz. Çocuğumuza aktarmaya çalışıyoruz ya da dokunduğumuz çocuklara aktarmaya çalışıyoruz ama o konuda çok ciddi bir boşluğumuz var. Yeterince e, psikolog ya da psikiyatristlerle çalışamadığımızı düşünüyorum. Zaman da buna el vermiyor ve oradaki kopukluk çocuğun düşünce ve dil yapısına da yansıyor. Temel bir e, böyle bir sorunumuz var. Böyle bir tespit yapmak istedim. Bu konudaki düşüncenizi de e, merak ediyorum.
Şu, şöyle söyleyerek belki hızlıca yanıt verebilirim. Öncelikle bu dört tane de birinci sınıfı bitirdim, ikiye geçtim gibi, üçü bitirdim, dörde geçtim gibi olmuyor. İç içe geçen faktörler aynı inşaattaki gibi. Ama bizim son zamanlarda belki hırslı insanlar olarak yaptığımız bir şeyler var, yanlışlar var. Bunlardan bir tanesi çocukları belki doğadan uzaklaştırma, bu anlamda doğal duyu regülasyonundan uzak duruyor çocuklar. İkincisi, hemen çok zeki çocuk oluşturmak. Bununla ilgili Einstein bebek, Baby T V projeleri var. Anlamında çabucak düşünsün, hemen bilsin, hemen İngilizceyi şakır şakır konuşsun diye üçüncü D'yi çok öne entegre etmeye çalışmak gibi bir şey var. Benim çocuğum çok zeki falan. Bilgisayarı tık tık yapıyor. O Cem Yılmaz'ın son şeyindeki esprisinde olduğu gibi, yani folik asit, folik asit hemen iPad'in şifresini soruyor. Bu noktada bir miktar iğneyi kendimize batırmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu üçüncü D'nin çok ön plana çıktığını görüyoruz biz. O da robotik bir bebek oluşturuyor. Yani orada bir Android yapı var. İlk panelle de bağlantılandırayım o zaman biraz daha gelecekte bir yapay zeka anlamında. Ee, böyle bir mekanik hal alıyor. Bunun ekstrem hali ise ekran maruziyeti, altta yatan genetik yatkınlıkla beraber otizm spektrum bozukluğu çocukları çok fazla görüyoruz. Giderek artmaya başladı. O ya da varyantta gidebiliyor. Ee, özetle dört D ile ilgili böyle bir minik bilgi vermiş olayım.
Sorumuz daha var. Buyurun.
Ee, çok teşekkür ederim. Ee, ben özellikle Armağan'ın sorusuyla alakalı olarak bir fikrinizi öğrenmek istiyorum. Şimdi biz odyologlar hep geçmişten günümüze e, intakt işitmenin yedinci aydan itibaren oluştuğunu biliyoruz, gestasyonel dönemde. Ve o süreçten itibaren bebeklerin dokular aracılığıyla annelerinin e, seslerindeki tonlama farklılıklarını, e, kendi dillerine ait fonemik yapıları vesaireyi kodladıklarını biliyoruz.
Yapılmış bazı araştırmalar var. Doğduktan sonra kendi dillerine aşina oldukları vesaire gösterdikleri tepkilerle, reflekslerle ölçülmüş, değerlendirilmiş. Bu bağlanma sürecinde bu çocuklar tabii ki daha şanslılar. Ama işitme kayıplı çocuklarda e, bu nedenle tabii bu konjenital olarak bir sıfır yenik doğuyorlar veya da bir sıfır yenik başlıyorlar. Bu süreç eğer e, anne tarafından sağlanmazsa, yani bu tip vakalarınız var mı? Bağlanma sürecinde sorun olan çocuklarda ileriki dönemde e, işte aynen otizm spektrum bozukluğunda görülen bir takım farklılıklar, davranış problemleri vesaire olabiliyor.
Çokça arttığını söyleyebilirim. Vurgu yapmak istediğim şey tam da bu aslında. Belki e, doğuştan işitme engelliler gibi doğmuyorlar ama duyu fonksiyonları ile ilgili ya fazlalık ya azlık var. Bu da bir disfonksiyon oluşturuyor. Bu pas geçilip hemen üçüncü D'ye gitmek çabası, yani o duygusal etkileşimin de az olması nedeniyle aslında biz temelde otizm spektrumuna benzer yapılar görüyoruz, Asperger gibi. Bunun çıktısı ne? Theory of Mind, yani ötekinin zihnini, empati kurmayı zor yapan bireyler. Bu da muhakeme güçlerini düşürüyor, yargılama güçlerini düşürüyor ve de sonuç itibariyle tırnak içinde bir alanda zeki ama geri kalan alanda disfonksiyonel bireyler olmuş oluyorlar. Çok sıklıkla görüyoruz.
Peki, çok teşekkürler.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ee, hocam, sizi uğurlamıyoruz. Oturun başkanım, sizi alabilirim.